Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yine çok pratik bir tarif vereceğim. Arkadaşlar limonlu kek tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Kekimiz için genişçe bir kabımızın içerisine toz şekerimizi dökelim. Ve içerisine dört adet yumurta kıralım. Şimdi yumurta ve şekeri bir mikserle veya bir tel çırpıcıyla iyice köpürene dek çırpalım. Şeker ve yumurtayı üç dört dakika boyunca güzelce mikserden çektim arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi hemen içerisine ayçiçek yağını döküyorum. Bu arada arkadaşlar burada belirtmek istediğim bir nokta var. Kek yaparken mutlaka malzemelerinizin oda ısısında olmasına dikkat edin. Yumurtanızı, sütünüzü bir saat önceden çıkartın. Tezgahın üzerine koyun ki oda ısısında olsun. Yağımı döktüm. Sütümü de döktüm arkadaşlar. Ve içerisine bir paket vanilya katıyorum. Burada da taze sıkılmış limon suyum var. Limon suyumu da içerisine döküyorum. Limonlu kek yapacağız arkadaşlar. Ve tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine burada elenmiş unum var. Arkadaşlar kek yaparken mutlaka ununuzu eleyin. Unumuzu şöyle dökelim içerisine. Unumuzun üzerine kabartma tozumuzu katalım. Tekrardan mikserin düşük ayarında çırpalım. Sadece un kaybolana dek. Evet, çok fazla çırpmıyorum arkadaşlar. Hemen burada limon kabuğu rendem var. Limon kabuğunu rendenin ince yerinden rendeleyelim mutlaka. Onu da içerisine katalım. Arkadaşlar ben böyle limon aromalı limonlu kekleri çok severim. Çok güzel oluyor. Sizler de sever misiniz? Arkadaşlar hemen spatulamı aldım. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bu aşamada artık arkadaşlar mikseri kenara alıyoruz. Kesinlikle e, mikseri daha kullanmıyoruz ki kekimizin havası sönmesin. Şöyle bir karıştırayım şu limon kabuğunu da attıktan sonra. Daha sonra hemen kek kalıbımı yanıma alacağım. Harcımı içerisine dökeceğim. Kek kalıbımı katı yağla güzelce her yerini yağladım. Şöyle sizler de gördüğünüz gibi. Sadece alt tabanına un serptim. Şöyle fazla ununu da silkeledim. İçerisinde un bırakmadım. Yani şu şekilde vurunca dökülüyor fazla unu zaten. Şimdi hemen kek hamurumu alıyorum. Kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Şöyle kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Zaten kamerada görünüyordur mutlaka. Şöyle arkadaşlar bakın. Böyle akışkan bir kek hamuru hazırlıyoruz. Bütün kek hamurumu sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar kek kalıbıma boşalttım. Şimdi şu kek kalıbımızı çok hafiften olacak şekilde bir iki kere böyle yere vuralım. Tezgahın üzerine vurmayalım arkadaşlar. Tezgahı kırarsınız. Çok fazla da değil, böyle hafiften olacak şekilde. Çünkü o içerisindeki kabarcıklar çıksın diye. Bir iki kere böyle yere vurduktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına atalım. Fırında da kekimizi güzelce pişirelim. Daha sonra çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Hiçbir yerlere kaybolmayın. Arkadaşlar kekim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı.
Aman da maşallah arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar da güzel kızarmış, kabarmış. Şöyle yukarı bırakayım. Kekim benim fırınımda tam olarak kırk beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Arkadaşlar pişip pişmediğini anlamak için şöyle bir kürdan testi çöp şişle yapabilirsiniz. Bakın böyle çöp şişimi batırıyorum ve bu şekilde tertemiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Şimdi arkadaşlar şöyle üzerine temiz bir tane mutfak havlusu örteceğim ve beş dakika kekimin ilk sıcaklığının gitmesini bekleyeceğim. Daha sonra sizlerle birlikte ters çevirelim. Kekimin ilk sıcaklığı gitti. Arkadaşlar şimdi hemen ters çevireceğim. Kabımı alıyorum. Bu şekilde ters çevireceğim şimdi arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde çıkar. Şöyle. Of of of. Bakar mısınız arkadaşlar? Kesinlikle şöyle kalıbımızı yağladığımız için çıkmama gibi bir durumu olmuyor. Çok çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi biraz soğusun. Dilimleyip o şekilde de sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi sizlere keseceğim dilimini de göstermek istiyorum. Öncesinde şöyle şu yumuşaklığına bakar mısınız? Bakın pamuk gibi yumuşacık harika bir kek oluyor. Şöyle hemen bıçağımı aldım ve hemen dilimliyorum. Çok çok güzel bir kek. Hemen şöyle tabağımı da alayım yanıma. Bakın arkadaşlar. İçerisi o kadar güzel pişmiş ki. Bir dilim daha keseceğim. Şurasını alamadım. Tam kesmemişim ondan arkadaşlar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Ya sünger gibi, pamuk gibi, içine dokunuşu o kadar güzel ki mutlaka deneyin arkadaşlar. Denerseniz asla pişman olmazsınız. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.